Bildiğiniz üzere 99 depremini yaşamış bir şehir olarak hepimiz acı tecrübeler yaşadık. Sakarya'mız malum deprem bölgesi. Bu münasebetle her daim dikkatli ve özenli bir yaklaşımla yapılaşmamızı sürdürmemiz gerekiyor. Kentsel dönüşüm konusu öncelikli olarak gündemimize aldık ve Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı'nı kurduk. Vatandaş belediye işbirliğiyle kentsel dönüşüm uygulamalarına başlamış olduk. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak inşa ettiğimiz bu toplum konutlarla hem geleceğimize güvence sağlamayı hem de şehrimize estetik bir doku katmayı hedeflemekteyiz. Konut A.Ş projemizde şehrimiz için çok önemli gördüğümüz projedir. Bu projemiz sayesinde hemşehrilerimize iyi yaşam standartlarıyla donatılmış, güvenli, huzurlu bir çevrede yaşama imkanı sunmayı planladık. 6 ayda bir %2 veya %3 ara ödeme seçenekleriyle 84 aylık veya 120 aylık vadelerle sizlere kolaylık getiriyoruz. 12 blokta yükselecek olan projemiz 23 bin metrekarelik bir alana sahip olacaktır. 120 adeti 2+1 olarak planladık. 120 adet de 3+1 olarak planladık. Ancak bu daireleri 150'si siz değerli halkımıza ön talep olarak satışa sunacağız. Taleplerin fazlası durumunda adil bir kura ile hak sahiplerini belirleyeceğiz. Diyorum ki müracaat etmekte geç kalmayın. Şartlarınızı zorlayın, bir an evvel müracaatınızı yapın. Projemizin Sakarya'mıza, ülkemize ve insanlığa hayırlı olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum.